Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle birinci dereceden iki bilinmeyen denklemleri yapacağım. Özellikle bu sorular karşımıza çok çok çıkacak demiştim. Önceki videoda özellikle size burada karşımıza özellikle yok etme metodu, yerine koyma metodu ile alakalı farklı örnekler yaptık. Şimdi ise bunları soru tarzı bir, soru tarzı iki şeklinde yapacağım. Bunların hep birlikte çözümlerinin nasıl olacağına bakalım. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Hadi bakalım birinci sorumuz nasıl yapılacak bakalım. İlk önce burada e, özellikle burada e, x ve y ikisi de e, aynı tarafta ise yapmamız gereken nedir? Yok etme metodunu kullanmak. Yok etme metodu nasıl kullanılır? Katsayıların aynı, işaretlerin zıt olması gerekir. Burada katsayılar ne aynı ne de işaretler zıttır. O zaman yapmamız gereken nedir? İşaretlerin zıt olması için katsayılarını ben kesinlikle eksiyle çarpmam lazım. Çünkü burası artı y, burası üç y. Ee, burada üç x ve burada iki x var. Hangisini götürmek daha kolay? Tabii ki y'yi götürmek daha kolay. Çünkü burada katsayısı bir var. Ben bunu eksi üç ile çarparsam her iki tarafı eksi üç ile çarparsam cevabı nasıl bulurum? Şöyle bulurum bakın. Eksi üç ile üç x ne yapar? Eksi dokuz x. Eksi üç ile y'nin çarpımı ne yapar? Eksi üç y. beş ile eksi üçün çarpımı nedir? Eksi on beş. Ardından burası iki x artı üç y eşittir kaça? bire eşit. Ve ben bunları ne yapıyorum? Taraf tarafa topluyordum. Bakın taraf tarafa topladığım zaman cevabı buluyorduk. Eksi dokuz x, iki x daha ne yapar? Eksi yedi x yapar. Artı üç y ile eksi üç y bir bir götürürler. Yani çöpe atıyoruz. Eksi on beş bir daha ne yapar? Eksi on dört yapar. Her tarafı x'in önündeki sayıya bölelim. Her tarafı x'in önündeki sayıya bölelim. Yani eksi yediye bölersem, eksi yediye bölersem buradaki x'imiz ne yapar? Eksi on dört bölü eksi yedi ne yapar arkadaşlar? iki yapar. X'i iki bulduk. Ardından herhangi bir yerde x gördüğüm yere iki yazalım. Ee, şuradaki üç x artı y'nin olduğu yerde yaparsam bu işlemi daha kolay olur. üç x artı y eşittir beş. Ben burada x gördüğüm yere iki yazarsam üç çarpı iki artı y eşittir beşten üç çarpı iki nedir? altı. altı artı y eşittir beşten y'yi ne buluruz? Eksi buluruz. X'imiz iki, y'miz eksi bir. Bizden x y sıralı ikisi dediği için x gördüğüm yere iki yazalım. Y gördüğüm yere eksi bir yazalım. Yani buradaki x y sıralısı ikisi nedir? ikiye eksi birdir. Hadi bakalım benzer sorular gelsin arkadaşlar. Bakın bununla alakalı çok soru çözmeniz gerekir ki daha iyi bir şekilde öğrenin. Gelsin bakalım sorumuz. Evet, şimdi ise bu sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle. Bizden üç x eksi y eşittir beş, iki x artı dört y eşittir sekiz denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikisinin bulunuz diyor. Yapmamız gereken neydi? Katsayıların aynı, işaretler zıt olsa yok etme metodunu kullanırdık. Burası e, işaretler zıtsa o zaman ben bu sorunun hepsini dört ile çarparsam dediğim yok etme metodunu kullanabilirim. Bu tabii ki burayı da dört ile çarpmayı unutmuyoruz. dört ile üç x'in çarpımı ne kadardır? on iki x. dört ile eksi y'nin çarpımı ne kadardır? Eksi dört y.
dört ile de beşi çarptığımız zaman ne yapar? yirmi. Ve burayı da iki x artı dört y, burayı da iki x artı dört y kaça eşit? sekize eşit. Artık neydi? Bakın bizim kuralımız arkadaşlar neydi? Katsayılarının aynı işaretlerin zıt olmasıydı. Buradaki katsayılar eksi dört ve artı dört. Yani ben istediğim kural olmuş oldu. Artık bunları taraf tarafa toplayalım. on iki x iki x daha ne yapar? on dört x. Bakın burada eksi dört y ile artı dört y'yi çöpe, artık birbirini götürdükleri için çöpe atabilirsiniz. yirmi ile sekizin toplamı nedir? yirmi sekiz. Her tarafı x'in önündeki sayıya bölersek, bölersek x'imizi ne bulduk? iki bulduk. Geliyorum burada x gördüğüm yere iki yazıyorum. Hangisinde yazayım hocam derseniz bence çoğu zaman artılı olan yerde yapın ki işaret hatası yapmayasınız. Hangisinde mi yapıyorum? iki x artı dört y eşittir sekizin olduğu yerde yapıyorum. Yani burada x gördüğüm yere iki yazarsam iki çarpı iki artı dört y eşittir sekizden iki çarpı iki nedir? dört. dört artı dört y eşittir sekiz. dört eksi dört y karşıya geçer. dört y eşittir ne yapar? dört. Yani burada y'mizi ne bulduk? Bizim için x y sıralı ikilisi diyordu. İlk önce her zaman x yazılır. Ardından y yazılır. X iki y bir olacak. Artık sıra sizde geliyor. Evet, bu sorumuz arkadaşlar sıra sizde, bunu siz yapacaksınız. Yorumlara cevapları bekliyorum. Hadi bakalım, farklı bir soru, e, soru tarzıyla karşı karşıyayız. Şimdi sorumuza bakalım. Evet, şimdi ise soru tarzı ikiye bakalım. Burada yine iki bilinmeyen denklem var. Ama burada bakın paydalarda x, y var. Sakın korkmayın, sakın tırsmayın. Aslında kolay. Bunu bir x, bunu iki y, bunu da iki x, bunu bir y şeklinde düşünerek de yapabiliriz. Nasıl mı yapıyoruz? Bakın şöyle yapıyorsunuz. Amacımız neydi yine? Katsayıları aynı, işaretlerin zıt olması gerekiyor. Ee, bizden x artı y istediği için isterseniz payda eşitleyerek de yapabilirsiniz ama bakın bu yöntem sizin için daha kolay olacaktır. Burası bir bölü x, burası ne de iki bölü x. Burası iki bölü y, burası bir bölü y olduğu için ben yine y'leri yok edeyim. Burayı bakın burası iki bölü y, burası da bir bölü y olduğu için ben bu sıranın hepsini eksi iki ile, burayı da tabii ki eksi iki ile çarpacaksınız. Bakın burada önemli olan nedir? Katsayıların aynı, işaretlerin zıt olması gerekiyor. Bu üsttekinin olduğu gibi bir kez daha yazıyorum. Bu bir bölü x artı iki bölü y eşittir. Nedir? bir. Eksi iki ile iki bölü x çarpıldığı zaman ne yapar? Eksi dört bölü x. Eksi iki ile bir bölü y çarpıldığı zaman ne yapar? Eksi iki bölü y. Eksi iki ile bir çarpıldığı zaman ne yapar? Eksi iki yapar. Şunu hatırlatmak istiyorum. Özellikle öğrencilerim çoğu zaman burada hata yapıyorlar. Burada hata yapıyor, yapıyorlar. Eksi iki ile iki bölü x'in çarpımı nedir arkadaşlar? Eksi dört bölü x'tir. Sakın eksi dört bölü eksi iki x yazmayın. Bu hataya çoğu öğrencimiz düşüyor. Buna dikkat edelim. Artık bundan sonra ne yapıyorum? Bunları taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa topluyorum. bir bölü x eksi dört bölü x daha ne yapar? Eksi üç bölü x.
Bakın ne oldu? iki bölü y ile eksi iki bölü y ne oldu? Bakın birbirini götürdüler değil mi? O yüzden bu şekilde x y ile olduğu zaman sakın tırsmak yok. Yolumuza devam edeceğiz. bir eksi iki nedir? Eksi bire eşit. Artık bundan sonra ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Paydaları eşitliyorum. Bakın bundan sonra paydaları eşitliyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. İçler dışlar çarpımı. Nasıldı içler dışlar çarpımı? Bakın şuydu. Bu x ile bu eksi bir çarpılır. Eksi üç ile buradaki çarpılır. X ile eksi birin çarpımı şurada devam edeyim. Eksi x yapar. bir ile eksi üçün çarpımı nedir? Eksi üçe eşittir. Eksi üç, eksi x eksi üç eşitse x'imizi de ne bulduk? üç bulduk. Artık bundan sonra herhangi bir denklemde ne yapıyorum? X gördüğüm yere üç yazıyorum. Gelelim yazalım isterseniz bakın. Hangisini yazalım? bir bölü x, x yerine artık üç yazacaksınız. Artı iki bölü y kaç eşit? bire eşit. Bu denklemi çözelim bakalım. Denklemi çözüyorum. Nasıl mı yapıyorum? Buradaki bir bölü üç karşı eksi bir bölü üç olarak gitsin. Burada ne kalıyor sadece? iki bölü y kalıyor. bir eksi bir bölü üç arkadaşlar bakın bir eksi bir bölü üç nedir? Şöyle yapıyorsunuz. üç ile biri çarpın üç. Sonra birden çıkarın iki bölü üç. Yani ne oldu? Bakın şu oldu. iki bölü y eşittir iki bölü üç olduğu için y'yi direkt üç de diyebilirsiniz. Hocam ben bunu anlamadım derseniz içler dışlar çarpımı yaparak da yine aynı şekilde bulabilirsiniz. Yani iki y eşittir iki çarpı üçten altı oldu. Buradaki y'yi de ne bulduk? iki bulduk. Bizden ne soruyordu? Bizden x'in ve y'nin toplamını soruyordu. Ya bakın şurayı soruyor bizden. X artı y'yi soruyor. X'i ne bulmuştuk? X'i üç bulduk. X artı y'yi soruyor bizden. X'i üç bulduk. Y'yi iki bulduk. üç artı ikiyi beş buluyoruz arkadaşlar. Buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Bakın buraya kadar anlayamadığım bir yer yok sanırım. Anlayamadığınız yerleri lütfen kanalda sorun. Matematik benimle kolay e, Instagram sayfasına gönderebilirsiniz. Hadi bakalım buna benzer sorumuz gelsin. Evet, şimdi ise üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz benziyor aslında. Ne diyoruz? Tırsmak yok. Yolumuza devam ediyoruz. Ne yapıyorum? Bakın burası üç bölü y, burası eksi bir bölü y. Bizden y'yi istiyor. Ben burada aslında y'yi istemeseydi x'i bulmak benim için daha kolaydı. Ama bizden y'yi istediği için x'i yok edelim. Burası iki bölü x, burası bir bölü x olduğu için ben bu sıranın hepsini neyle çarpayım? Eksi iki ile çarpayım. Bu sıranın hepsini eksi iki ile tabii çarparken burayı da arkadaşlar eksi iki yazın ki burayı genelde öğrencilerin bu şekilde yazmayınca dört ile eksi ikiyi çarpmayı unutuyorlar. Eksi iki ile bir bölü x çarpıldığı zaman eksi iki bölü x yapar. Eksi iki ile üç bölü y çarpıldığı zaman eksi altı bölü y yapar. dört ile eksi iki çarpıldığı zaman eksi sekiz yapar. Ve ben burayı bir kez daha şöyle iki bölü x eksi bir bölü y eşittir nedir? bir. Ben bunları nasıl yapıyorum? Taraf tarafa topluyorum. Bakın ben bunları taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. Toplayalım. Eksi iki bölü x, iki bölü x'ten ne yapar? Birbirini götürürler. Birbirini götürürler. Bakın bunlar götürüyorlar birbirlerini. Eksi altı bölü y, eksi bir bölü y ne yapar? Eksi yedi bölü y yapar.
Eksi yedi bölü y yapar. Eksi sekiz bir daha ne yapar? Eksi yedi yapar. Artık bundan sonra ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Bakın bundan sonra şunu yapıyorum. Bu eksi yedinin paydasını bir yazalım ve içler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman nasıl yapıyor? Eksi yedi y eşittir. İçler dışlar çarpımı bakın şöyleydi. Bununla bunu, bununla bunu çarp, çarpıyorduk. Eksi yedi y eşittir. Eksi yediden y de buradan arkadaşlar bir yapar. Y'nin cevabı neymiş? Bakın bir. Özellikle bakın bu sorularda ne diyoruz? Tırsmak yok arkadaşlar. Tırsmak yok. Zor değil. Nasıl yapacaksınız? Sadece yok etme metodunu kullanarak işlem çok rahat bir şekilde çıkıyor. Şimdi ise sıra sizde gelsin. Evet arkadaşlar, bu soru sıra sizde. Bunu siz yapacaksınız. Cevapları yorumları bekliyorum. Hadi bakalım soru tarzı üç ile devam ediyoruz. Evet, soru tarzı üç şu şekilde. Bizden diyor ki x ve y değişkenine bağlı, yani burada x, x'in x ve y değişkenine bağlı dediği buradaki biz x ve y yerine değerler verilmiş anlamına geliyor. Denklem sisteminin çözüm kümesi bire iki olduğuna göre a kaçtır? Yani x yerine bir, y yerine iki yaz anlamına geliyor. Bakın x yerine bir, y yerine iki yaz anlamına geliyor arkadaşlar. O zaman ne yapmalıyım? Şunu yapmalıyım. Bakın yapacağım şey nedir? Buradaki x gördüğüm yere ne yapıyorum? bir yazıyorum. X gördüğüm yere bir yazıyorum. Y gördüğüm yere iki yazıyorum. X gördüğüm yere e, burada bir yazıyorum. Y gördüğüm yere iki yazıyorum. Bakın bir kez daha A çarpı bir. Burası A olacak. B çarpı iki, iki B olacak. Ve kaça eşit? on bire eşit. Y gördüğüm yere iki yazıyorum. iki A, Y, X gördüğüm yere ne yapıyorum? B yazıyorum. Yani burada X gördüğüm yere bir yazıyorum. Ve burası B oluyor. Kaça eşit? ikiye eşit. Artık bundan sonra ne yapıyorum? Şunu yapıyorum bakın. Artık bundan sonra yaptığım şey nedir? Yok etme metodunu kullanmak. Yani buradaki A ve B'yi bu şekilde bulabilirsiniz. Hadi bakın buluyorum. Burası tam gözükmüyordu. Bir kez daha bu on bir yazayım. Bunları taraf tarafa toplayacaksınız. Taraf tarafa toplamadan önce yapmamız gereken nedir? Katsayıları aynı işaret zıt olanları belirlemek. Ama bizden A'yı istediği için direkt biz Y'yi yok, e, burada B'yi yok edebiliriz. Burası artı iki B, burası da eksi B olduğu için ben bu sıranın hepsini iki ile çarpayım. Burayı da iki ile çarpayım. iki ile çarptığımız zaman bu sıra ne yapar? dört A eksi iki B kaça eşit olur? dörde. Ben bunun üsttekini şuraya yazıyorum bir kez daha. A artı iki B eşittir on bir. Burası da dört A eksi iki B eşittir nedir? dört. Ben bundan sonra ne yapıyorum? Bunları taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. Bakın taraf tarafa topluyorum. A ile dört A'nın toplamı ne yapar? beş A. iki B ile eksi iki B birbirini götürürler. on bir ile dördün toplamı nedir? on beş. Her tarafı bundan sonra A'nın önündeki katsayıya böldüğüm zaman A'yı ne buluyorum? üç buluyorum. Yani cevabımız nedir arkadaşlarım? üçtür. Bakın bunu bu şekilde yaptık. Dediğim gibi sorumuz zor değil. Sadece bizden X ve Y değişkenine bağlı dediği için buradaki çözüm kümesi de X ve Y'nin elemanları oluyor. Şimdi ise buna benzer bir soru daha çözelim.
Evet, sorumuz yine benzer. X ve Y değişkenine bağlı diyor. Ve burada ax artı by eşittir iki, bx artı iki a eşittir dört, denklem sistem çözüm kümesi bire eksi bir. Yani buradaki birincisi x, ikincisi her zaman y'dir. Burada ben x yerine bir, y yerine ne yapıyorum? Eksi bir yazıyorum. Yine buraya geleyim. X gördüğüm yere bir, y gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Artık bundan sonra bunları ne yapmalıyım? Şöyle bir kez daha yazalım. A çarpı bir. Bakın burada bir çarpma vardır aslında. A çarpı bir A'dır. B çarpı eksi bir eksi B'dir. Kaça eşit? ikiye eşit. B çarpı bir B'dir. iki A çarpı eksi bir nedir? Eksi iki A'dır. Kaça eşitmiş burası? dörde eşit. Bizden A artı B'yi istiyor. İlk önce yapmam gereken nedir? Bunları yok etme metodunu kullanmak. Bakın burada bizim için bilinmeyenler yer değiştirmiş. Bu çok çok önemli mi? Değil. Ben bunları yine bu şekilde yok etme metodunu kullanabilirim. Bakın burası B idi arkadaşlar. Bunları şöyle taraf tarafa toplayayım. Burası eksi B, burası artı B, birbirini ne yaparlar? Götürürler. A eksi iki A ne yapar? Eksi A. iki ile dördün toplamı nedir? altı. Eksi A altıya eşitse A'mız da nedir? Eksi dört. Artık bundan sonra ne yapıyorum? Buradaki e, A eksi B'nin eşittir ikinin olduğu yerde A gördüğüm yere eksi dört yazıyorum. Bir kez daha soruyu yazıyorum. A eksi B eşittir iki. A gördüğüm yere eksi dört yazdığım zaman ne olacak? Eksi dört karşı artı dört diye gider. Burası eksi B eşittir. Eksi dördü karşı artı dört diye gönderiyorum. iki artı dört nedir? altıdır. Eksi B altıya eşitse B'miz de eksi dörde eşittir. Buraya kadar arkadaşlar anlaşmayan bir yer var mı? Bakın ne yaptık? Yine yok etme metodunu bu şekilde kullandık. Bizden A artı B'yi istiyor. O zaman A artı B artık işlemimizi ne yaptım? Şöyle yaptım bakın. A artı B'yi A gördüğüm yere eksi dört, B gördüğüm yere eksi dört yazdığım zaman cevabı eksi sekiz olarak bulmuş oluyoruz. Evet bakın burada yine bir yanlışımız var. Yine bir yanlışımız var arkadaşlar. Bana yanlış yaptınız hocam demiyorsunuz. Bakın burası biz B eksi B eşittir altı iken ben sonra dörde çevirdim bunu. Eksi B eşittir altı ise B'miz nedir? Eksi altıdır. Ee, burası A artı B idi. Buraya eksi altı yazıyorum. Eksi dört eksi altı daha ne yapar? Eksi on. Yani cevabı bu şekilde bulduk. Artık sıra sizde geliyor. Evet arkadaşlar bu sorumuz sıra sizde. Bunları siz yapacaksınız. Ne yapıyorsunuz? Kanala e, kesinlikle cevapları bana yazın. Kanala cevapları yazarsanız ben size doğru mu yanlış mı olduğunu mutlaka e, söylüyorum. Hazal öğrencim bana mutlaka gönderiyor. Yine en hızlı Hazal öğrencim gönderecek sanırım. Hadi bakalım cevapları bekliyorum. Evet bu sorumuz son sorumuz, son sorumuzdu. Artık diğer videoda daha farklı soru tarzları gelecek. Özellikle hangi sorular mı? Sonsuz elemanlı olması, boş elemanlı olması veyahut A değerin olmadığı durumlar gibi durumlarda bize hangi soruların nasıl olduğunu size göstereceğim. Hepinize iyi günler, başarılar.